Seminya'nın Dünyası adlı kanalımdan selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim üç yufkayla kat kat milföy gibi kabaran, üstelik on dakikada hazırlayabileceğiniz buzluk böreği. Yapıp dolaba atın, istediğiniz zaman çıkartıp pişirin. Çok pratik bir tarif. Ben ıspanaklı peynirli bir iç harcı hazırlayacağım. Tencereme yarım çay bardağı zeytinyağı alıyorum. Yağım kızdıktan sonra bir tane iri soğanı yemeklik olarak doğramıştım. Onu pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Yarım kilogram ıspanağım vardı. Ben onun hepsini yıkayıp doğradım. Eğer siz sadece üç yufka ile bir tepsilik yapacaksanız daha az ıspanak yapın. Ben iki tepsilik yapacağım. Yani altı yufka kullanacağım. üç yufkadan on altı tane çıkıyor. Siz de benim gibi fazla fazla yapıp dolaba atarsanız daha sonra rahat edersiniz. Tenceremin kapağını kapattım. Ispanaklarım biraz kavruldu. Şimdi tuzunu ve baharatını atacağım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da pul biber ekledim. Siz de istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Ispanağımı soğumaya bıraktım. Ben böreğimin sosunu hazırlıyorum. Sos için bir çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, iki yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı da un kullanacağım. Karıştırma kabına bütün malzemeleri alıyorum. Topaklaşmaması için sosu iyice çırpıyorum. Masama ilk yufkayı yayıyorum. Sosumu tekrar şöyle bir karıştırıp yufkamın her tarafına kaşıkla gezdiriyorum. Bu sosu üç yufka için yaptım. Fırçayla da her tarafına sürüyorum. Gerçekten çok pratik bir börek. on dakikada hemen hazırlanıyor. İç harcını pişirmenize de gerek yok. Sadece peynir ve maydanoz da kullanabilirsiniz. İkinci yufkayı da sosladığım yufkanın üzerine seriyorum. Yine sosumdan her tarafına gezdiriyorum. Üçüncü yufkayı da en üste serip kalan sosu üzerine gezdireceğim.
Böreğimin içi yumuşak, dışı hafif çıtır oluyor. Eğer daha çıtır bir börek istiyorsanız süt koymadan, e, sıvı yağ miktarını biraz artırabilirsiniz. Kalan sosumu döküp fırçayla yufkanın her tarafına yediriyorum. Şimdi yufkayı katlamaya sıra geldi. Önce iki ucunu ortada birleştiriyorum. Daha sonra diğer uçlarını da ortada birleştiriyorum. Bu arada iç harcım da soğumuştu. Bir tabak kaşarlı ürün var. Ispanağımın üzerine ekliyorum. Ben iç harcını fazla hazırladığım için peynirini de fazla koydum. Siz küçük bir kase istediğiniz peynirden ekleyebilirsiniz. İç harcımı şöyle bir karıştırıp yufkamın her tarafına yayıyorum. Peynir ve maydanozla da bir iç harcı hazırlayıp yayabilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. Yufkamın her tarafına eşit gelecek şekilde harcımın yarısını yaydım. Şimdi katlama işlemini yapacağım. Yufkamın ucundan tutup ortaya doğru katlıyorum. Bütün uçlarını aynı şekilde ortada birleştiriyorum. Böreğimi zarf şeklinde kapattım. Şimdi sıra kesme işlemine geldi. Önce katladığım çizgilerden kesiyorum. Kestiğim her parçayı tekrar ortadan ikiye kesiyorum. Her parçayı tekrar ortadan ikiye kesiyorum. Uç sivri kısımlarına dik gelecek şekilde keselim. İki parçayı birden kesebilirsiniz. on altı adet börek çıkıyor. Bu şekilde kesilen böreğe hamayili börek deniyor. Hamayili muska demekmiş. Şekli muskaya benzediği için adını da şeklinden almış. Böreğimiz hazır. Şimdi derin dondurucuya atacağım böreklerimi. Saklama kabına yerleştiriyorum. Altına bir streç serdim. Önce tek sıra halinde koyacağım.
Çok pratik bir börek. Yapıp yapıp dolaba atın. İstediğiniz kadarını çıkartıp pişirin. Böreklerimi tek sıra dizdikten sonra üzerlerine streç kapatıyorum. Üst üste dizerseniz birbirine yapışır, çıkarttığınızda ayırması zor olur. Böreklerimin hepsini dizdim. Kalan iç harcıyla üç yufkayla tekrar börek yaptım. Onları da saklama kabına koyuyorum. Böreklerimi saklama kabına doldurdum. Kapağını kapatıp derin dondurucuya atacağım. Siz de en az üç dört saat derin dondurucuda bekletin. Ben böreklerimi iki gün sonra çıkarttım. Böyle beş altı dakika oda sıcaklığında bekledikten sonra tepsiye diziyorum. Birbirinden ayrılacak şekle gelmesi yeterli. Donmuş şekilde pişireceğim. Tepsim küçük geldi. Ben büyük fırın tepsisine tekrar dizdim. Siz de istediğiniz kadarını pişirip kalanını tekrar derin dondurucuya koyabilirsiniz. Bir tane yumurta sarısını çırpıp çıkarttığım böreklerimin üzerine sürüyorum. Hemen elimin altında böreğim hazır. Bir misafir geldiğinde ya da sabah kahvaltısında hemen çıkartıp pişirebilirsiniz. Fırınımı da iki yüz dereceye ayarladım. Isınan fırında kızarana kadar böreklerimi pişireceğim. Böreklerim pişti. Yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi kat kat, e, milföy gibi kabardılar. Ispanaklı peynirli bu şekilde çok güzel oluyor. Dediğim gibi isterseniz sadece peynir ve maydanoz da yapabilirsiniz. Tarifim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.